iyi olur. Ben şey düşünüyorum. Ulfsark basacağım piyade. Arkalardan köylülerine dalabilirsem dalacağım.
Ben de ben de Loki aldım.
Tamam.
Lan Titan'ı açık unuttum.
A- Aynen.
Neyse.
Zaten Titan'a gelmeden o <laughs> oyun biter kanka.
Titan'a. Titan'a. Titan'a gelmeden bizim götümüzü sikerler.
Ya biz onlar ya ya biz onlar ya da onlar bize.
Anıl Özdemir. Aynen. Aynen.
Hadi bakalım. O, o yeni taktiği deneyim.
Oha lan ben niye bağlanamadım?
Hver er þar?
Já, hver er þar?
Sikiyim
Já.
Skipan.
Skipan.
Oğlum
Gene mi lag var lan?
Veiðimaður.
çok kasıyor lan.
Tilbúinn. Já.
İnternettendir diye düşünüyorum da.
Já. Ég vil.
Kanka avcılığı hemen alıyor muyduk? Alıyorduk herhalde,
Ay,
Já.
değil mi?
aynen. Ne olursa olsun avcılığı alıyorsun diye biliyorum.
Samþykkt. Tilbúinn. Grjótsveinn.
<laughs> Ben sanki oyunu hiç oynamamış gibiyim. Ne koyayım, keşke birazcık daha kas. Tarık kardeşin bak bak. Bak kardeşin yine tek atıyor, gördün mü?
Ne adam direkt R'liye koştu. Ne Siege Weapons.
Direkt.
Dördüncü çağa gelirsek çok güzel işimize yarar.
Biz böyle bir delikanlıyız kardeşim.
Hver er þar? Já.
Where far? Yav. Skipan.
Benim ön binam burada.
Tamamdır. Ben bak ineklerle ortalığı gezdiriyorum.
Güzel kanka.
Şöyle yazak da. Sonra bize koyarlarsa <laughs> noob falan
Skipan.
Şey olmasın değil mi?
demesinler. <laughs> Aynen.
Anladım abi.
Sen Loki'sin. Sen şeye aban kanka. Kahramana.
Hmm.
Batur, Baturlara aban sen.
<laughs>
<laughs> Benim şey de şurada. Şöyle Lejyon'un kartalı.
Já. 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 Ég samþykkt. Já.
Oh. Vallahi yayın açtım ama sohbete hiç bakmayacağım.
Já.
Burada sohbete bakarsam mahvoluyor yoksa.
Samþykkt.
Öyle öyle.
Bir cüce sonra tamamdır. Aa, önü kapalı mıymış? Çok iyi lan. Gel buraya gel.
Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt. Samþykkt.
Tamam, şu an doğru gidiyorum eğer kafamdaki şekilde yapabilirsem.
Já. Já.
Hver er þar? Já. Samþykkt.
Nüfusu unutma kanka.
Yo yo unutmadım. Yapacağız. Bir de arkada relik var, o ne? Infantry Train Faster. Şunu ben alabilirsem çok iyi olur. O, o değil ama de şey bulamadım lan. İnek bulamadım, ne alakaysa.
İneği ben de bulamadım ya.
Já. Samþykkt. Já. Ég vil.
Aha, ilk ineği buldum. İneklerle sağ sol gezdirince de iyi oluyor var ya.
Evet.
Skipan. Timbursveinn.
Já.
Tamam. Ben direkt tapınağı kuracağım şimdi.
Tamam.
Oyun donmadı değil mi?
Skipan. Ég vil.
Altının var mı ya?
Altın var da şimdi atmazsam iyi olur.
Tamam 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 hallettim.
Hver er þar?
Tilbúinn.
Tamam.
Já.
Şu ilerideki avları toplayayım ben.
Veiðimaður.
Satt. Hver er þar?
Kaynak istediğim gibi birikti şimdilik. Bir sıkıntı yok da.
Şey, iyileştirme havuzu mu alayım, Ranger mı? Ranger aldım.
Angel al. Sen yıka yıka gel. Çünkü hero şey basacaksın ya. Batur basacaksın ya bir de kanka.
Aynen aynen kanka.
<laughs> Senin Baturlara iyi olur o.
Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt.
Benim adamı şimdi keşfetmem lazım.
Kanka bak şuralara şey gönder.
Aynen. Oha, adam dibime kurulmuş lan. Ana. Yavşağa bak ya. Kanka gelebilirsen hemen şuraya iyi olur gelmen.
Hmm. Çok geleyim.
Gold Gathers Train Faster diyor. Çünkü o adama direkt dalabilirsek iyi olur. Bir de Thor ya.
Dur senin şuraya bir tane gönderdim.
Skipan. Já. Já. Ég vil.
Ben biraz ileri açıldım ya salaklık edip aslında.
Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil.
Sen relik mi çaldın lan az önce?
Já. Já.
<laughs> Duvar çekeyim mi ne diyorsun? Çekeyim değil mi?
Já. Samþykkt.
Allah sen bilirsin kanka da bence sen bilirsin yani, yalan olmasın şimdi.
Samþykkt.
Şurada avcılarını gördüm. Şurada avlanıyor. Oraya adam sokabilirsem çok iyi olur. Onu da arka taraftan yapacağım. Sen oraya mı geldin? Süpersin abi.
Bekle bir arkadan ince falan.
Yo yo dalamam zaten şu an.
Ha, getirmeyeyim mi?
Ha getirirsen iyi olur ama şey ben ben dalamam zaten.
Anladım.
Hver er þar? Tilbúinn.
Já. Veiðimaður, veiðimaður.
Oo, ben bir şey eksik yapmış gibi hissediyorum lan.
Já.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin oraya adam getireyim direkt alalım.
Tamam.
Formo.
Tilbúinn. Ég vil.
Já. Já.
Benim aklımda bir şey var oğlum.
Bak bak burada burada bekle. Beraber gidelim oraya.
Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Ég vil. Já.
Lan arkadan geldi bak şerefsize bak.
Já. Samþykkt.
Tamam bekle.
Çek oraya çek oraya çek çek çek.
Skipan. Samþykkt. Til orrustuslag. Tilbúinn. Ég vil. Ég vil.
Yavşağa bak ya.
Tilbúinn. Til orrustuslag. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Já.
Alabiliriz değil mi orayı?
Aa, olduk oğlum, alabiliriz mi?
Aslında şeye çökebilsem çok iyi olurdu ya. Köylülerine çökmeyi çok istiyordum da.
Tilbúinn.
Kanka izninle ben hemen şuraya şey kuruyorum.
Já. Satt.
Dur kapandı.
Tilbúin. Sækið fram.
Şöyle trom.
Já, já. Já.
Tamam, Yeşilli'nin askerlerini bitirdik. Gel şuraya da alalım.
Hmm.
Arkadan. Şuraya toplan.
Dur bir dakika.
Já, satt.
Skipan. Ég vil. Ég vil.
Hver er þar? Ég vil.
Ne yapalım dedim?
Skipan.
Şu arkadan dalalım gel mi? Yeşilin askerlerini yedik zaten.
Hver er þar?
Olur.
Já.
Bak köylülerin üstünde şu an şey var, onu görürsen.
Ég vil.
Já, ég vil. Já, samþykkt. Til orrustuslag.
Oy lan buraya doldurmuş ibne.
Já, já, ég vil.
Şuraya kanka çok doldurmuş. Köylülere dal oradan direkt. Şurada var ya.
Tamam.
Gördün mü?
Já.
Çek çek oraya hemen çek.
Samþykkt. Já.
Tilbúinn.
Getiriyorum böyle.
Ég vil, já.
Lan bu iyi oynuyor bu şerefsiz ya.
Já. Veiðimaður.
Já. Já.
Já, atrás.
Saldırıyor muyuz? Saldıralım.
Skipan.
Şeyi yık, şu kuleyi yıkalım abi.
Atrás.
Onlar da
Şurada, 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 şurada.
Til orrustuslag.
çektim çektim.
Hver er þar?
O ikiye mi basmış lan?
Benim, benim, benim counter'ım bak bunlar ha.
Sækið fram.
Şey yapman lazım.
Ben buradan da dalıyorum tamam.
Tilbúinn. Til orrustuslag.
Skip til orrustuslag.
Askerleri ikiye bastım ben.
Já.
Ben de bastım.
Ben neyi unuttum?
Tilbúinn.
Ben bunları aldım. Şey, e, kuleyi yükselt.
Skipan.
Já, sækið til
Şuraya
Doğru.
orrustuslag.
geliyorum.
Hver er þar?
Resign mı attı?
Easy.
Skipan. Til orrustuslag.
Harbi resign attı işte.
Atrás.
Al helal olsun. Ben şu camı bir örteyim.
Ben de örteyim.
Skipan? Ég vil. Satt.
Biz nasıl toplayabildik lan o kadar çabuk? Şunları hemen yıkak da buraya yerleşirsek iyi olur.
Ég til orrustuslag. Já, til orrustuslag.
Ya boş ver, gel direkt bitirelim.
Vallahi.
Aynen.
Çok iyi. Daha şurada ordum vardı. Görebiliyor musun bilmiyorum da aşağıda solda. beş tane biriktirdim arkadan köylülere falan daldırırsam diye.
Aynen. Ben de ben de şey ikinci üssü alıp şeyin orada biriktirmiştim.
Sen çok iyi savaştın ya. Eline, eline sağlık.
İkimiz de bayağı iyi gitti.
Biraz öbür adam yeşilli iyi ki sönük kalmış ama bu salak ne yapmış? on beş tane cücesi var, hiçbir şey yapamamış.
Ya, yanlış oynuyor ya.
İyi bakalım.
Şu şehir nasıl, nereden bakıyorduk? Aa, güzel.
Sen birincisin ya.
Eko
Sen sen topladın orayı.
yani ekonomide almışsın ama militeride de almışsın. Var mı?
Şey dediğim gibi o rehberi takip edersen ben bayağı iyi götürebiliyorum onu.
Güzel güzel. Ben çok erken geçmişim.
Bak şu arkada bunun şey avcıları da varmış. Biz onları da bulsak daha erken bile bitirirmişiz. Benim şu beş savaşçıyı oraya göndersem
Skipan.
Aynen.
mahvederdi.
Aynen. Bunlar ne yapmış oğlum ya?
Bir de bir de bir şey diyeyim, relikler çok işe yaradı. Ee, bak piyadeler çok hızlı üretildi.
Ben bir tane aldım.
Piyadeler hızlı üretildi. Bir de benim altın toplayıcılar daha hızlıydı. Relik de öyle yazıyor. Arkada iki tane daha relik vardı.
Ha,
Onları da toplasam oğlum çok iyiymiş lan onlar. Ee, köy binası daha çok nüfus sağlıyor. Bir de şey bir tanesi de şimşek veriyor sana.
öyle mi? Güzelmiş.
Bayağı iyiymiş o. Eline sağlık neyse.
Güzelmiş. Eline sağlık.